Bugün Çorum'a, Sungurlu ilçesine öğretmenlerimizin aşılanması programının başlanması vesilesiyle gelmiş bulunuyoruz. Arife Gazili köyünde öğretmenlerimizle buluştuk. Oradaki halkımızla buluştuk. Ve ben de öğretmenlerimizle beraber aşının ilk dozunu oldum. Bundan dolayı da tüm öğretmenlerimizin aşı programının aşı tedariki programı çerçevesinde Sağlık Bakanlığı tarafından planlandığını da ifade etmek isterim. Bizim iki bin yirmi üç vizyonu çerçevesinde Milli Eğitim Bakanlığı olarak yapmak istediğimiz her iş, her işlem çocuklarımızın hayatının daha da güzelleşmesi, eğitim öğretimin kalitesinin daha da artması üzerine. Ve bugün burada da bu amacı hayata geçirmek için bulunuyoruz. Bütün bu binaların yapılıyor olması, emin olun Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, ülkemizin, halkımızın, milletimizin, çocuklarımızın dünyadaki eğitim sistemleriyle rekabet edebilir bir şekilde mesafe alması için. Bütün bu çabamız, bütün bu gayretimiz çocuklarımızın bu ülkenin geleceği için dimdik ayakta durmasını sağlamak için. Hepimizin evlatları, hepimizin çocukları bizim gurur vesilemiz, bizim kıvanç vesilemiz ve onları böyle yetişmiş gördükçe bu topraklarda bu bayrağın çok daha dik bir şekilde duracağından da eminiz. Değerli katılımcılar, çocuklarımızın bu ülkenin hayallerini, bu ülkenin düşüncelerini, bu ülkenin ülkülerini dikkate alarak yetişmesi, evrensel değerler üzerinde, milli değerler üzerinde, manevi değerler üzerinde hakkıyla yetişmesi bizim için çok çok kritik ve bu çerçevede de tüm arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Şunu bilin ki dünyadaki tüm ülkeleri izliyoruz ve izlediğimiz bu çalışmaları, gördüğümüz bu e, çalışmaları Türkiye içinde karşılaştırmalı olarak ele alıyoruz. Ve yine şundan emin olunuz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti, e, Milli Eğitim Bakanlığı olarak bizler çocuklarımızın eğitimler, eğitimden geri kalmaması için her ne icap ediyorsa yapıyoruz. O yüzden de eğitim bilişim ağında biliyorsunuz dünya ödülü aldık.
Canlı ders sayısında yine biliyorsunuz E B A'ya girişte dünya birincisi olduk. Ve çocuklarımızın daha iyi bir eğitim alması için öğretmenlerimizle beraber, meslektaşlarımızla beraber, yöneticilerimizle beraber, sayın valilerimizle, kaymakamlarımızla, belediyelerimizle hep beraber el birliği içerisinde çalışıyoruz. Ve sizlerin de burada oturan, bu havayı teneffüs eden insanlarımız olarak, bizim milletimizin bir ferdi olarak çocuklarınızın eğitimi konusunda daha mutlu olmanız e, çabasındayız. Bugün yüz elli dört derslikli dokuz ilkokul, seksen sekiz derslikli beş ortaokul, sekiz derslikli bir anaokulu, yüz kişi kapasiteli bir kız pansiyonu, yüz on iki derslikli beş lise, on altı derslikli bir bilim sanat merkezi ve on altı derslikli bir özel eğitim okuluyla bir spor salonunu hizmete açıyoruz. Bu tür açılışlar emin olun bizi çok mutlu ediyor ve çocuklarımızın daha ferah ortamlarda daha kaliteli eğitim alabilmesi için de bir fırsat oluyor. Bu yatırımlar artarak devam edecek. Salgın dönemi de olsa e, burada çok emek var. Öğretmenlerimizin, yöneticilerimizin çok emeği var. Binaları yapmak elbette işimiz. Bunların, bunları ödevimiz olarak görüyoruz. Ama bu binaları yapmak yetmiyor. Bunun içeriğini doldurmak gerekiyor. Buradaki hayatı güzelleştirmek gerekiyor. Buradaki öğretmenlerin mutluluğu, çocukların mutluluğu, velilerin mutluluğu için gayret göstermek gerekiyor. İşte bu sebeple de emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu işler sadece Ankara'dan merkezi olarak belirli hazırlıkları yapmakla yürümüyor. Sahada alınan tedbirler ve takip meselesi çok çok kritik ve çocuklarımızın bu güzel binalarda güzel eğitimler alması bizleri mutlu ediyor.
Sayın Bakanım, aramızdan görmekte onur duyarız. Adımıza on dokuz tane fidan diktik, kabul etmenizi arzu ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Gel yavrum, gel yanıma gel. Sen de gel yavrum. Onları da alalım. Bu senin. Bu da benim. Pardon, senin. Gel.
Gel, şöyle gel bak.
Yapımı tamamlanan eğitim tesislerinin ve Hacı Bektaş Veli Ortaokulu'nun açılış törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sizden bir isteğim olacak. Bu isteği birazcık kolay yapabilir misiniz?
Tamam arkadaşlar, devam edelim. Devam edelim, devam edelim, yol açalım.